Rüyada damadını görmek ne anlama geliyor? Merhaba sevgili takipçilerim, bu kanalımızda çağımıza uygun, hiçbir yerde bulamayacağınız yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada damadını görmek bu rüya hayırlı rüyalar arasında yerini alır. Rüyayı gören kişinin dürüst olduğuna, iman sahibi bir kişiliğinin olduğuna, Allah korkusu taşıyan ve adaletli biri olduğuna, helal lokma yediğine, mubah olan işler yaptığına, kimsenin hakkına ve rızkına tecavüz etmediğine, günahtan kaçındığına ve hak yolunda ilerlediğine alamet eder. Rüyada damadını ölmüş görmek rüya sahibi damadının hayırlı haberlerini alacağına, keyfinin yerinde olduğunu, işinin gücünün rast gittiğini, kurulu düzenin devam ettiğini, rızkını helal yollardan kazandığına, her işinin yolunda gittiğini öğreneceğine ve damadının ömrünün de uzadığına yorumlanır. Rüyada damadının ağladığını görmek rüyada ağlamak her zaman için gülmek anlamına gelir, kişi mutluluk verici gelişmelerle karşılaşacağına, sevinçli haberler alacağına ve bol eğlenceli, neşeli ve keyifli günler geçireceğine de işaret eder. Rüyada damadını dövdüğünü görmek rüya sahibi rüyasında kimi dövdü ya da kime vurduysa o kişiye ciddi anlamda maddi ve manevi destek vereceği anlamına gelir ve bu nedenle rüyayı gören kişinin damadı olan kişiye gerek maddi gerekse manevi olarak büyük destek vereceğine, onun ilerlemesinde ve yükselmesinde katkısı olacağına delalet eder. Rüyada damatlık görmek eğer rüyayı bekar bir erkek gördüyse en kısa zamanda sevdiği kişi ile dünya evine gireceğine ve huzurlu bir yuva kuracağına yorumlanır. Rüyayı gören kişi iş adamıysa, iş hayatında ve aile hayatında çok büyük ve tüm hayatını baştan aşağı etkileyecek değişimler yaşayacağına, bu değişimler sayesinde çok daha sağlam ve daha büyük başarılar kazandıran işler yapacağına işaret eder. Bu nedenle çok büyük kazançlar elde edeceğine yorumlanırken, ayrıca uzun bir süreden beri aile hayatında yaşanan sorunların yakın bir zaman içinde son bulacağına da işaret eder. Bu videomuzda rüyanızın tabiri yoksa, yorumlara yazarsanız cevaplamaya çalışacağım. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.